Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey eşek arısı inceliyoruz ama ölmüş. Dur. Onun içinde değilken daha iyi görünüyor. Bakın böyle falan kanatları kahverengi bir, bir şey. Bacakları kahverengi. Şöyle antenleri falan var. Yok. Bu arada ben bunun altına dokunmam çünkü zehirli ve şey <laughs> ödüm patladı. İşte böyle. Bakın kafası da böyle turuncu gibi bir tane renkmiş. Arkadaşlar hadi bay bay.